Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte tekrardan çok yaşa, iyi yaşa. Bugün sizlerle birlikte yine çiko videosu çekiyoruz.
Evet arkadaşlar, bugün Almanya'daki tanıdığımız bize Almanya'dan çikolatalar gönderdi.
Almanya'da geliyor.
Çikolata.
O çikolataları bugün tadacağız.
Çok yaşa.
Bu arada arkadaşlar biraz hapşırığım tuttu. Geçmiş olsun.
Hapşırdıktan sonra
O zaman rastgele çikolatamızı çekiyoruz.
Arkadaşlar Talha'yı izledim. 40 tane golde sadece 4 taneydi.
Evet, maçta.
Ama
Çekiyorum. Ne geliyor? Ne?
ve
Alpia adında böyle bir Alman çikolatası geliyor. Açıyoruz, tamamını yemiyoruz. Anneme de bırakacağız.
hem
Lan ambalajını yırtmayın.
Swiss Alps'te yaptığımız tasarrufu bunda da yapacağız.
Oğlum kırık göndermişler ya. En nefret ettiğim şeylerden biri çikolatanın kırık.
Çikolata. Çikolata değil ve çikolata.
çikolata.
Neyse.
Çiki. Sen açtın, sen kırdın.
Ya ben ne alaka?
Zaten bir bölüm bir bölüm alacaktık.
Şimdi şöyle yapacağız. Bu kısmı ben alacağım. Sonra bu kısmı kıracağız. Sonra bu iki kısmı biri alacağım. Neyse, Alpia bundanı tadıyoruz.
Ben bunu aldım.
Alpia'nın iki tane türü vardı.
Yok la bir.
Bismillah.
Bismillah.
Çok güzel la.
Çok iyi. Onda 9.
10. Yani 29 aldı.
Onda.
10 vermedim. Hatta ben 8'e düşürdüm.
Kanka sonradan biraz kötüleşiyor.
Evet. Evet.
O yüzden 9 verdim ben.
7'ye düşürdüm. Çünkü bu
Ama güzel. 8, ay 9.
7.
8.
Çünkü tadı sonradan kötüleşiyor ve fındıkları çok sert.
Ya da ben de 9 dedim. 9, 9, 18.
7.
7 daha kaç ediyor? Aa, bundan aynı olur lan.
Anne ver bakayım.
Olmazmış.
25. Ya yok la. Ha 25 evet.
Bu 25 aldı arkadaşlar. Sen şöyle.
Ama çok güzel ya.
Başka bir çikolata çekiyorum ve Milka!
Milka!
Ama Milka satılıyor bu arada.
Türkiye'de satılıyor da Almanya'dan getiren tanıdığım dedi ki bu Türkiye'de satılmıyor, sadece Almanya ve İsviçre'de satılıyor dedi. Ha, yanında da dedi ki ben ama sana birden almadık ki.
O sırada biz bunu A101'den aldık.
Yalancı.
Abizir.
O tanıdığım dedi ki belki Belçika'da veya Avusturya'da da satılıyor olabilir dedi. Hadi açalım.
Arkadaşlar hala gözümde şampuan var.
Şampiyon!
La şampuan dedim. Ne anlıyorsun?
Anne para bize.
La şuş.
Coca-Cola.
Arkadaşlar hala gözümde şampuan var.
Bunun barkoduna bakayım.
Abone olup like atarsanız.
İsviçre. İsviçre'de üretilmiş bu.
Abone olup like atarsanız belki geçebiliriz.
Oğlum bu açılmıyor lan.
Yapma la. Bak oğlum ver ya.
Al aç, al aç, al aç.
Dikkat edin.
Dur.
O sırada açamayan Talha.
Anderson Talisca.
Ters yönden açıyormuşum.
Ya çıkın çıkın.
Açamıyor. Çocuk en büyük silahı getiriyor.
Bekle ya.
Mr. Bombastic.
Oğlum ben bunu çıkartacağım.
Mr. Bombastic. Bam. Kırılır mırılır yapma.
Oğlum bence en kolay yola baş.
Bekle bekle buldum.
En
Ya oğlum.
İyi de dur buradan açınız diyor.
kolay yola başvurak.
Bekle. Açacağım oğlum açacağım.
Verin ben de. Ya onu ya
İnat ettim inat ettim durun ya.
Ya oğlum video uzuyor, video uzuyor daha.
Oğlum kesin.
çocuğun video uzuyor dedik ya bak.
Ver keseyim.
Aa, dur şunu deneyeyim, olmuyor. Al al kes. Ben o ben okyanın tamamını yedim.
Aa, alamazsın. Yemeseydin.
Şuradan bir tane pırt alayım.
Hayır.
Alamazsın.
Ya bu pırt ne ya?
Hayır.
Bu fırt fırt pırt. Aa, bu
Ya bırak.
aman bu kadar da ne olur be.
Hayır.
Şunu dur şunu alayım.
Hayır.
Bu benim çikolatamın parçası.
Çıkarttım bile.
Hayır.
Ama bu kızım görüyor musun? Ama tamam, o sen yiyeceksin şimdi onu. Sen de yiyemem.
Çöpe at.
Çöpe niye atayım lan? Kalsın.
Ye o zaman hemen.
Ben kendi çikolatamın burası.
Arkadaşlar.
Bu benim çikolatamdan parça. O yüzden.
O yüzden benim parçamı da aldın.
<laughs> İnek gücü.
İnek gücü lan bu.
Zaten paketinde de mutlu inekler yazıyor.
İnekliği ben.
Şu taraf benim.
Şu orta benim.
Diyoruz hemen inek gücümüzü.
Bismillah.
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 Uf.
Sözüm yok.
Sözüm yok.
10.
10'da 10. Sözüm yok. 10'da 10.
Ondan.
Udut. Videonun en çok sevilen bu. Alpi ise ikinci olarak yoluna devam ediyor.
Sırada çek çek.
Dur ben çekeyim.
Tam Talha çeksin ama bakmadan. Ve bir jelibon mu bu?
Jebilon aynen.
Ben
Herhalde jelibon geldi.
hiç güvenemiyorum ya.
Getiren adam.
Kaç tane alıyoruz?
Bir iki tane. Gele gele.
Lan sana kırmızı kart gel, bana sarı kart. Sarı kırmızı aslan beşe bir gider.
Yalnız bu pembe. Bismillah.
Bismillah.
Ne?
Lan.
Çok güzel.
Burada limon tadı var. Burada büyük ihtimalle çilek vardır.
Evet.
İyi yerden halt etmişiz ha. Ben buna 9 verdim. Dış kısmı az dur bir şimdi çekme daha puanları yok şimdi.
Ben de
Ben buna 7 verdim.
10 10.
Ben buna 7 verdim
çok güzel.
19.
çünkü sığır jelatininden yapılıyor.
Ne biliyorum, belki yapılmıyor.
Güvenemiyorum.
26 puan aldı. Jebilon.
Biz buna güvenemiyorum ben.
Ve çekiyoruz.
Bu sonuncusu değil mi? Ha, değilmiş.
Evet. Çektim ve parfüm geldi. Parfümümüzden bir daha çekiyoruz. Aa, Kinder Bueno. Bu Türkiye'de satılmıyor diye biliyorum.
Ama bunun için bıçak lazımdır.
Bıçak.
O kadar alan bırakmışlar. Ne bıçağı? Ama bak açtım. Tabi Almanya kalite ülkesi olduğu için.
Şu koku.
Aa, ben bu çikolatayı görmüştüm Hasan Mutçi'de. 4 tane var. Tekini de anneme yollarız.
Orta benim.
Bu kırık olan parçayı anneme yollarız.
Ya da bura benim.
Neyse. Her zamanki gibi tadıyoruz.
Bismillah.
Bismillah.
Bunda zararlısı var beyaz.
Lan parçalanamıyorum ki.
Ah.
Çok iyi. 10. Çünkü altında beyaz sararlısı var.
10 ne laf? Sözüm yok. 10'da 10.
9.
Niye?
Kırıldı çünkü.
<laughs> 10. Burası 10, 10, 29.
10. Ve videonun
İkincilikte ilerliyor.
daha çıkıyor ki, daha çıkıyor.
Ve yo var var.
Var, bir tane daha var.
Var abi.
Onu da çektik.
Alpia yine.
Harbi.
Bak bundaki
Aa, onda fındık var, bunda başka bir şey var.
Aa evet.
evet, bunda başka bir şey var. Hemen Alpiya'mızı açalım.
German çikolatası.
German çikolatası. Hadi.
Şu anda videonun en sevilen Milka. Onu bu takip ediyor. Kimler?
Orta gene benim.
Bu kaç? Jebilon kaç puan almıştı ya? 26 almıştı.
25, 26, 26. Bro, tadıyoruz.
Bu kaç? Bu kaç?
Bismillah.
Bismillah. Klasik. Bismillah.
Güzel.
9.
Güzel ama ancak Alpia daha iyi. 9. Ya da buna 8 verdim.
Talisca sen?
10 verirsin var da 9.
9, 8.
18.
Ben 10 vermedim. Ben 8 verdim. Daha sen 10 mu verdin 9 mu?
9.
9. Bu 18 mi aldın?
26. Sen kaç verdin bro?
8.
26 aldı. Ben de 9 verdim.
Neyse hadi tadalım.
Neyse şimdi de
Alpiye Jebilon'la aynı ilerliyor.
Jebilon. Jelibona jebilon diyor Yusufi.
Videonun kazananı Milka.
şimdi de birleşimi Milka'ya başarılar diliyoruz. Tabi diğer çikolatalar da lezzetsiz miydi?
Bismillah.
Değildi.
Bismillah.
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 Neyim oranını çocuğun? Ben ama elimin kulağına değmemesinin sebep elim biraz kirli. Huylanıyorum o yüzden.
En iyi bence sondakiydi.
Tabii.
Sondakine versem versem onu bırak. 1000 veririm. Hatta sonsuz.
Zaten arkadaşlar
Onda sonsuz
Almanya çikolata
Jebilon'a tekrar yiyek mi lan?
Hadi bir tane daha al. Bana yine limonlu gel.
bu sefer
Aa, bu sefer almadıklarınızı alın. Bu sefer limonlu alın.
ne?
Ben de bu pembe. Bence limonlu pembeliden daha lezzetli.
Yok la. Çilekli daha iyi. İki tane.
Lan. Lan ne?
Bu çok güzel. Şunu tam tadamamıştım ben.
Hey bro.
İki tane Alpia vardı. İçinde paketi farklıydı.
Alpiyaları nereye koyacağız? Milka'nın.
Senin içine.
Aa, Milka poşetine koyabiliriz Alpiya.
Oğlum Milka nerede lan?
Ben şuna koymadım mı lan Milka?
Al şu.
Milka'yı poşetine yollayalım.
Oğlum.
Koyamıyoruz. Ha, koy.
Neyse arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik.
Henüz gelmedik, bir dakika şunları paket.
Sen onu koyamıyorsun. Bana zaten artık
Bas istersen koy. Allah Allah. Bu nereye ait?
bak. Abi ya şurada şurada şurada.
Onun şeyi yırtık pırtık ya.
Koymak biraz sürebilir diyecekken koydum. Neyse. Like atıp abone olup bildirimleri açıp güzel yorum yazıları arkadaşlarınızı önermeyi
Bu jelibon çok güzel yalnız ya.
Arkadaşlar
unutmayın.
ben çok iyi futbol oynayayım. Bir maç yapayım mı sizle?
O sırada arkadaşlar. Nasıl yapacağız?
Aa doğru, ben ayaklarımla yapamıyorum. Aa, dişlerimle yapıyorum.
Neyse. Like atıp abone olup bildirimleri açıp güzel yorum.
Bu arada jelibonun tüm tadı şu kalpte.
Bizi arkadaşlarınızı önermeyi unutmayın. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz.
Harbi mi? Bakayım.
Bize zaman ayırdığınız için teşekkür ederiz. Bye bye.
Ama bir şey diyebilir miyim? Şu böyle Kadirlere sanki böyle hayvana şiddet gibi hayvanın kafasını yiyoruz.
Harbi. Neyse bitiriyorum ben.
Bir şey.
Görüşürüz arkadaşlar.